Sağ üstten üç noktadan abi şey yaparsın.
Aha geldi. Geldi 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 geldi. You can see the chat, yeah?
Ekranını kapat istersen şimdilik bizden.
Yo.
Wait, let me let me show you my chat.
Okay.
Nice. Oh. How is the Kalse English is good? Or
Good, good, good. Yeah.
maybe maybe he gonna teach you Turkish.
No problem, bro. I know. Düşman gürültü. T P.
<laughs>
Okay.
Tepe, çukur, adam, araba.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
Uh, Ağrı kesici.
Adama adama
Ağrı kesici. I know, I know, bro.
ağrı kesici mi? Ağrı kesiciyi nasıl öğrettin adama?
Biliyorlar abi, şeyleri biliyorlar artık böyle. Olması gereken şeyleri biliyorlar. Hamsi ile iletişimdeyken anlıyorlar onlar da.
Oğlum siz mi İngilizce öğreniyorsunuz, adamlar mı Türkçe öğreniyor?
Bazı Hayır, bazen refleks olarak Türkçe konuşuyoruz. Ondan sonra İngilizce çeviriyoruz da onlar direkt anlıyor zaten.
Vallahi. Everyone is texting something. You are the God, you are the entry I G L.
<laughs> Yeah.
Like that. Biliyor Koa küfürleri Koa küfürleri de biliyor bu arada.
You are the best bro.
Vallahi mesela söylemeyeyim şimdi, biz normalde eskiden takım oyuncum olmadan önce ben çok küfür ediyordum Sua'ya da.
Soa, can you say bad words in Turkish?
Yes. No, bro. No.
<laughs>
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek.
No, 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 no.
Adam, adam.
Ben
Only one bro, only one.
Orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> bir de şiveli şiveli söylüyor orospu çocuğu diye. Ay ay.
İstedi. Bak reisi görüyor musun? Bak saklanarak içiyor, bir de kaseye bak.
How, how is the biske? Bişke.
I don't know, bro. He don't play the game.
Aa, oyun oynamıyormuş adam.
Why?
Bro, I don't know. He, I think, don't have account right now. I don't even know. He don't even have a team.
Hmm, bişke, bişke, piç bişke. He is party man.
<laughs> Problem, bro.
We are we are doing professional things.
Yes. Business.
So when when I talk with uh, Soa and he tell me just one name.
Mm-hmm.
Just get the Coops. And after we're gonna get every champion.
Easy, bro.
Ha.
Coops gelebiliyor mu?
Kups gelemiyor. I don't have V P N dedi. Buraya çağırabilirim istersen.
Çağır istersen.
Yanına çağırsana.
Coops. You know, you know the you know the Coops face is like the Turkish face, you know?
Give me a second.
But he's homeless, bro.
<laughs>
<laughs> Kayseri layıcı da ortaya çıktı.
Ay.
So what what do you think about the uh, next tournament, the partnership tournament? We gonna get it?
It's gonna end same, bro.
Okay, alacağız diyor, sikeceğiz diyor. Açıkça Türkçe.
Tuvalet- Tuvalete girip geliyormuş.
Maybe not first place in group stage, but finals full focus.
Bir tane daha koltuk var mı orada Kalse?
Ha, there's a group stage and final stage.
Yes, yes.
The, the, the first two days is group stage, I think, and after two days is final, just one day group stage.
I don't know. I think there is two or three days group stage and four days finals.
Yeah.
What the fuck, nasıl yani? Grup aşamaları nasıl olacak lan? K S?
Abi on birine başlıyor işte.
Ha, grup aşamalarını da mı izleyeceğiz? Yayın olacak.
Abi Watch Party istatistiği oradan alınacak zaten.
Ben chat bir dakika. on birinden mi başlıyor turnuvaları izlemek?
Abi evet, on bir ile şey arası işte.
Yarram yedik.
Ondan sonra da final başlıyor dört gün. Ben o yüzden dedim ya on birinde de.
Hayda.
Siz on üçü mü on dördü mü ne başlıyor dediniz?
Bizim biz on üç dedik, planların hepsi sıçtı.
Dur dur.
Abi ben notların hepsini değiştiriyorum bu arada.
Okay, I'm gonna do watch party every day. Okay, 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 okay.
Chat on üçünde değil on birinde.
Oh, you have free content, bro.
Yeah, it's a free content, but just we we know that the uh, is, is like the four days. I don't uh, know the group stage, so okay, we can do.
Yeah. Four days, four days is final.
When when you play like this, I can watch party every fucking day. Amına koyayım.
Yeah. No problem.
<laughs> Okay bro.
Is no problem for me. First time, first time I, I am so relaxed at the watch party, you know?
No problem.
Is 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 like it's like the first time.
Yeah.
When we get the P M G's champion, uh, just I'm tilting so
Mm-hmm.
Take bro.
hard. But now,
Yeah.
Ha geldi.
oh,
Who is there? Who is there? <laughs> Let me see.
who is it? Who is it?
So,
Oh.
where's the camera? Yeah.
Yeah.
Yeah, look at this guy.
<laughs>
Look at him.
Kalse kamerayı çevirsene biraz daha Kalse kendine. Seni de alsın.
Welcome, welcome, Oops.
What's up?
What's up? Everything okay?
Yeah, it's all good.
How, how is feel?
For for what, the win?
Yeah, when?
Uh, I mean, we have this uh partnership league next, so if we win this, I'll be happy. Right now, it's okay.
Oo. Bu da Türkçe'ye çevireyim ben size, sikeceğiz diyor. Next'i de. Sıkıntı yapmayın diyor. You can see the chat, yeah?
No, where's chat?
You can just open.
Kalsa açsan oğlum.
Abi Kalse'ye şey yapsana.
Yeah bro.
Oh,
Hamsi de katılır herhalde ya bir yerden.
<laughs>
Oh. It feels so fucking good. I miss it. I miss that champion.
bro, they didn't show M V P, bro.
They, but but you are the M V P, yeah?
Yeah.
Yeah, it should be.
Should be. Yani M V P herhalde. I think. But you are the M V P always at the S two G. Don't worry.
<laughs>
<laughs>
If someone is get it, fuck it. You are the, always every time M V P at here.
Yeah, it's okay.
So how is the Kalse English? Is good?
Casa English? fifty fifty.
<laughs>
It's getting better. It's getting better.
Just this look at the face, bro. Yeah, it's better.
So everyone is asking, uh, just I, I'm asking it too. You're gonna, uh, we have after the partnership tournament, we have uh, like the two months or three, I think like the two months, the free time.
Mm-hmm.
So yeah, I know we are doing every day uh, practice, but you think you're gonna do stream at Kick?
A stream on Kick?
Yeah.
I don't think so, bro. I think YouTube only.
Why?
I don't. I never tried Kick, but
It's, uh, we are so many, we are so many here, man.
for me, but for me, YouTube, I want to grow my YouTube more. You know?
Okay, you can you can get uh, your uh, highlights or the uh, stream uh, match to uh, your YouTube channel for video.
Yeah, and then I don't know. Maybe I can I can try.
I was thinking about Kick, bro, but I need to buy camera for for that.
No, I'm I'm gonna I'm gonna I'm, I'm gonna fix it tomorrow. Don't worry. I'm gonna get camera.
<laughs> Okay.
I'm gonna do setup. Just uh, you get you give me that champion. So don't worry. I'm gonna do everything tomorrow.
Um,
If you if
okay.
Okay, bro.
you get a partnership tournament, the first place, you gonna move my house at the
Yeah.
Aa, bu çok iyi.
Cyprus for two days or three days.
Hamsi.
Don't worry.
Aa, ne yaptın sen öyle ya?
Okay, bro.
Şeyi söylüyor. Just I'm translating it to chat. Şeyi söyledim ya, yayınları e, Kick'te açar mısınız? Yani ne yapmayı düşünüyorsunuz? Millet soruyor dedim. O da e, Kupsa şeyi söylüyor.
Gözüküyor mu buradan? Oradan bak gelecek
YouTube
O ne?
şimdi. Ha?
YouTube'u e, güçlendirmek istediğini, Kick açmadığını biraz böyle şey yapıyor.
Ya. Merhaba.
Adam M V P kovdu.
Hamsi geldi.
Piç.
Ne?
M V P'ni o kaslı adam.
Oğlum. Kas yapmış lan.
Selamünaleyküm.
Atlet de
Aleykümselam.
Aleykümselam.
sanmadan.
Ne oğlum, evde de böyle duruyorum. Direkt aşağı geldim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tamam, konuşun bakayım İngilizce. Yönet bakayım buraya hadi.
Abi İngiliz birisi yok yanımda şu anda.
Yavşak. Diğer, diğer tarafta Koa var.
Geri gitti. Soa. Do you hear me bro?
Yes. Yes, bro.
Congratulations bro. Bu kadar abi.
Thank you. Congratulations to you.
Yeah. You got it bro.
Ne düşünüyorsun Hamsi turnuva hakkında?
Abi hatalı oynamamıza rağmen bayağı fark atarak birinci olduk ya.
Ama tam olarak dediğimiz senaryo olacak değil mi?
Ne dediğim senaryo?
Siz eski bizim Playmas'ta sürekli konuştuğumuz bir olay var ya. Eski mentalinize döndüğünüz zaman seninle kalsa bütün turnuvalar yüz yüz elli puan fark.
Tamam. Evet. Abi ben ikinci mi üçüncü gün mü ne? Bu ne lan?
<laughs>
<laughs> Yaklaştırsana yaklaştırsana.
İkinci veya üçüncü gün. Kameraya yaklaşsana.
Gözükmedi mi?
Bilmiyorum.
Ha, gözükmemiş.
Tel tel çıkarttı lan.
Herhalde.
Wait, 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 bro, wait.
Bela görür.
I have something.
Çok tutmayayım.
What the fuck?
I need to find.
Onda ne var?
One second. One
Onda da bir tane olması lazım.
What?
second. Where is it?
O Polonya'da vermiş olabiliriz abi.
No way I lost it, bro. Oh my god, bro.
Oh, you gonna kick.
Oh, bro, I have a picture of uh, Seo.
<laughs> Seo'nun resmi varmış onda da. Da kaybetmiş galiba. E
Dediğin olaya doğru gidiyoruz abi bu arada harbi. İkinci veya üçüncü gün Monumental'le oynadım harbi. Oluyor yani. Sadece oturtacağız onu.
baba bu sene hadi partnership turnuvasını önce fokus alalım.
Öyle.
P M W C'yi boş verelim. Bir grup aşaması var. Bir de partnership turnuvanın artık final aşaması var. Orayı da bir aldık mı? Hamsi, bak ben sana bir şey söyleyeyim. O gazla
Dünya finaline gider miyiz şampiyonluğuna?
Allah. P M W C'yi almak istiyorum ya. Şuraya da alalım ya.
Abi onu hiç almadık harbi. Kariyerimizde böyle eksik.
Bir, bir onu alırsak çok güzel ilerleyecek.
Güzel olur.
Herkes soğanın killinden konuşuyor ya.
Evet.
İngilizce konuşsun. Konuşuyor Hamsi, konuşabiliyor. Anlıyor da gayet.
Let's speak bro. Why don't speak?
What? Bro, you speak Turkish? Bro? I don't understand, bro.
Bro, you, you know Turkish bro. You speaking in game because.
No. A little bit, bro.
<laughs> Only bad words.
Yes.
Abi bu arada refleksle, refleks olarak şey yapıyor. Türkçe küfür ediyor. Kendi dilini geçti, Türkçe küfür etmeye başladı full.
<laughs> He's saying your reactions at the bad times, the Turkish bad words.
Normal değil yani.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Öyleydi, biz Polonya'da da öyleydi bu arada. Sürekli piç İngilizce küfür ama Türkçe küfür ediyordu. Piçi falan anlıyor bu arada.
Evet.
Çok rahat bütün küfürleri biliyor.
Hepsini biliyor abi.
Abi küfür etti.
Bilmediği küfür yok şu an.
Just my uh, chat saying uh, please uh, say him to he, he tell bad words Turkish, but I am saying he know every Turkish bad words. Every.
Yes, bro.
Bir de şey söylüyor böyle, içten söylüyor, anladın mı?
Evet abi, tam bizim aksanda söylüyor.
Aynen, orospu çocuk, orospu çocuk hep böyle söylüyor.
Normal değil. Amına ke demeye başladı bu ara. Amına ke diyor.
<laughs> You saying amına ke?
Ne alakası?
Yes, bro.
You, can you tell it one time please? If you can.
Um, okay.
<laughs> Baksana söyleyiş tarzına.
<laughs> Amına ke. Ay ay. Kups öyle ya. Kups böyle biraz chill takılıyor. Geldi bize seslerini git buraya çıkartmak bile başarı adamı.
Evet. O bayağı kendi dünyasına takılıyor öyle.
Ama başlar. Şimdi bu partner turnuvalarında oynayalım. Ondan sonra bizim çocuklar da Kick'te yayın açmaya başlar. Ben çünkü şey istiyorum. Kick'te yayın açsınlar. Burada böyle maç geçmişlerini YouTube'a atsınlar. Öyle bir senaryo olsun istiyorum.
Şu zirve başlasın da abi.
Zaten bizimki zirve oynamak istiyor çok fazla.
Mod sarmıyor ya, sadece zirve. Fena sarıyor.
E izleyicileri de ya, yayında mutlu sarıyor gerçi. Ya yayında o duruma göre ayarlayıp istiyor yani.
Ben K S veriyorum abi, çok üvey gibi kaldı yanımda.
O mekanı sahibi diye öyle takılıyor ya.
<laughs> Mekan sahibi diyor öyle takılıyor diyor.
<laughs> Aile, aile babası oldu arası satayım S G Gaming House'da çocuk bütün sinir stres her şeyi o yaşıyor.
<laughs>
<laughs> Hamsi atar video. Hepsi atar. Okey, biz adamları daha fazla tutmayalım. Ee, so
Yes.
you want to say anything to chat?
What can I say, bro?
What you want, if you can, because I don't want to take the all your time.
No problem.
Bro, you need to say watch my videos. YouTube videos.
Yes, bro. Support me and my teammates on social media and expect top one in Turkish League.
Okay.
<laughs>
But after we're gonna do this, after I'm gonna open your YouTube channel at the stream.
Okay, no problem.
Şey diyor yani işte hem benim kendisini de söylemiyor piç. Hem takım arkadaşlarımı hem de diyor bizi ligde diyor birinciliğimizi diyor şey yapın yani. Destekleyin diyor.
Supportlayın.
Supportlayın. Bak nasıl anlaştı. Türkçe, İngilizce kelime İngilizce çevirdiğin zaman İngilizce öğrendiğin zaman bak supportlayın diyor. Türkçesini unuttum.
Abi support'u tüm Türk biliyor ya. Tüm Türkler biliyor ondan.
Have a nice night guys. Thank, thanks your amazing effort for this tournament. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Sen bir şey sen bir şey söylemek istiyor musun Hamsi?
Thank you.
Yok abi iyiyiz ya. Devam etsinler. Çok iyi destekliyorlar.
Tam chat'e bir suratlar gülmeye başladı.
Herkese destekliyorlar yani.
Özledik şu halleri.
<laughs> Abi zaten çok mutlu kitle. Ben Twitter topluluğuna falan da bakıyorum. Herkes çok mutlu şu an.
Twitter toplu on bin oldu. Bu, savaşmaya gidiyorlar artık bu dakikadan sonra.
Fena ya. <laughs> Zaten kaydırıyorum kaydırıyorum maksimum on dakika aşağısına gidebiliyorum.
<laughs>
Herkes sürekli bir şey atıyor.
Okay, just, just uh, you using Twitter, yeah? Soa?
Mm, I don't know. I think maybe I have profile. I don't know.
Okay, okay. Just after this uh, communication, Hamsi gonna show you just the Twitter, the fan group.
Mm-hmm.
There are so many viewers and they always putting your uh, hype videos, the motivation videos every time to viewers.
Okay. Okay.
Uh,
Wait, I come, I come to Hamsi now. One second.
<laughs> Şimdi de gidiyor. Gaza geldi, gaza geldi. Gaza geldi. Şeyi söylüyordu ama. Ee, biz böyle bir, bir saat falan konuştuğumuzda daha takıma gelmeden önce şeyi söylüyordu. Ben ben hiçbir zaman şey açısından oynamadım diyordu. Yani e, kanalda yani hiçbir zaman bir taraftar desteğiyle oynamadım ve istiyorum diyordu o taraftar desteğini. Bana o destek verilirse darmaduman ederim diyordu. Kim geldi lan?
Come here,
Come here, bro. Come here.
Ne oluyor lan?
Let me see.
Yeah.
Orayı kapattı, buraya geldi.
Miki bir tane vursun, bir tanesi tokat. Gel kendini. <laughs> Okay. You want to say anything?
Okay.
Okay.
Yes, this is my brother here.
<laughs> Kaseyi dışarıda. You kick that kase.
Here, here is he. You don't see him, or you do?
<laughs> Okay guys, thank you for joining this uh, chat.